Başlamadan önce üzerimizde bir karanlık bir bulut var. İnşallah Cenab-ı Allah bizi bu hastalıktan kurtarsın. Sadece yapacağımız şey budur. Cenab-ı Allah'a dua etmek. Ya Rabbi sen bizi bu hastalıktan kurtar. Ya Rabbi bu memleketi bu hastalıktan kurtar. Tabi konu şu. Ben Erzurum Seyyar ve Pazarcılar Odası Başkanlığı görevini yapıyorum. Sebze halinde pazarda yetmiş seksen tane üye mal alır. Ben bu üyelerimin hakkını, hukukunu aramakla mükellefim. Sorun sadece Erzurum Pazarcılar Odası'nın değil, Erzurum halkın sorunudur. Ne oldu da kıyamet mi koptu, savaş mı var? Maliye Bakanı diyor ki stoklarımız dolu. Patates sıkıntısı yok, soğan sıkıntısı yok. Ama Erzurum sebze haline bakıyorum. Bundan üç gün evvel soğan iki liraydı. Patates iki liraydı. Ne oldu bir gün dört liraya çıktı? Kıyamet mi koptu ulan? İnsansız. Siz hepiniz daha dün kadar tablacılık edirdiniz. Gelir bana yalvarırdınız ki beni gülcü altına kaydet de ben çoluk çocuğuma bir ekmek parası kazan. Şimdi sebze halinde oldu komisyoncu. Sebze haline bakıyorum işte beş altı kişinin elinden kalmış. Sabahleyin hepsi bir araya gelirsiniz. Malın fiyatı bu fiyata satacak. Ya televizyonları izliyoruz. Türkiye Federasyon Başkanı mı arıyor? Pazarcılar Federasyonu. Bursa'yı arıyor. Ya ne oldu bu sebze meyve? Diyor ki kadar bir şey olduğu yok. Alan yok ki bu fiyatlar da artsın. Bütün milletin malı elinde ama Erzurum haline bakırsan ya diysen ki patatese ne oldu ya dünyeyin üç, üç liraya, dünyeyin iki liraya verirdim. Bir gün ne oldu dört lira oldu? Yeri bağlı. Vay senin ocağın batar. Yeri mi bağlı ulan? Ben şimdi burada Sebze Hanım müdürüne sesleniyorum. Ya sayın müdür sen orada ne iş yapıyorsun ya? Bu gibi şeyler senin görevin değil mi? Sayın Valim senin görevin değil mi? Bu memleket sahipsiz mi? Siz niye buraya bakmıyorsunuz? Vatandaşın haline niye sorun olmuyorsunuz? Sadece dışarı çıkmayın. Ne oldu altmış beş yaşındaki dışarı çıkmasın.
Sayın Valim, bir Erzurum haline bir bak neler var. Neden oldu bu fiyatlar arttı? Daha dünene kadar acı biber beş lira altı liraydı, bir gün on iki bin lira olmuş. Daha dünene kadar salatalık dört liraydı, beş liraydı, bir gün yedi bin lira olmuş. Bir sandık limon yüz tane var içerisinde, yüz yirmi tane dediler, yalan söylediler, yüz tane çıkıyor limon şu anda yüz yirmi bin liraya alırdık. Dün yüz yirmi bin liraya aldık, bugün de yüz yetmiş bin lira. Bir koli muzu yüz elli bin liraya alırdık, bugün oldu iki yüz bin lira. Ya biz sesimizi çıkartmasak kim buraya bakacak? Buranın, bu memleketin sahibi yok mu? Ben Büyükşehir Belediye Başkanı'na söylüyorum. Sayın Başkan, senin müdürün kafanda ne iş görüyor? Hele bir müdürün isterse de ki bu patates niye bu fiyata çıktı? Ben sabahleyin tabii bu fiyatları öğrendikten sonra zabıtadan sorumlu daire başkanı Mokta Bey'i aradım. Sağ olsun her konuda bizlere yardımcı oldu. Dedi derhal o işe bakacağım. İnşallah ki bakmıştır. Kendisine de güveniyorum. Çünkü bizim işimiz hep zabıtayla, zabıtayla döndüğü için ben mecburiyim zabıtayı aramaya. Benim diyeceklerim bu. Yani komisyoncu esnafın bir an için denetlenmesi gerekir. Ha tabii bana karşı bir te tedbir alacak, veyahut da bir cephe alacaklar. Hiç umurumda bile değil. Hiç kimseye de benim eyvallahım yok. Ben sebze, sebze halinde malımı aldığı zaman peşin paramdan alırım. Kimseye benim eyvallahım yok. Sakın ola ha, bana bir karşılık bir tepki gösterirse ben daha fazlasını tepki gösteririm. Tarımdan sorumlu bakan diyor ki bizim ambarlarımız dolu. Stoklarımız yeterlidir. Soğanla ilgili, patatesle ilgili bizim stoklarımız doludur. Herhangi bir fiyat artışı da olmayacaktır. Fiyat artışı olduğu illerde bağlı olduğu yerlere gereken şikayetlerini yapıyor. Sayın Bakanım ne oldu? Sayın Bakanım sana sesleniyorum. Dün iki bin liraydı patates, bugün dört bin lira oldu. Bunu kime diye? Tabii ki Erzurum Valisi'ne diyecek, Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne diyecek. Onlar bakacaklar. Bakmadıkları takdirde ben basına çıktığım zaman ben her şeyi söylerim.